Selam, bugün size pratik eyeliner çekme tekniğini göstereceğim. Öncelikle bugün kullanacağım eyeliner, aqua bir eyeliner ürünü tercih ettim. Kullandığım fırça ince uçlu bir fırça. Bunu da kullanabilirsiniz ya da kesik uçlu bir fırça da tercih edebilirsiniz. Ama benim tavsiyem ince uçlu bir fırça. Çünkü daha pratik, daha ince, daha rahat kullanabiliyorsunuz. Öncelikle ürünümü aldım. Aqua olduğundan dolayı çok hafif fırçamı ıslattım. Hafif nemli bir fırça. Ürünümü alırken fırçamı hafif üstünde gezdirdim. Eyeliner çekerken öncelikle kişiyi düz bir şekilde aynaya ya da karşıya doğru baktırıyoruz. Eyeliner çekerken kesinlikle göz açık olması gerekiyor. Çünkü bizim yani make-up artistlerin en çok dikkat ettiği kısım cut crease bölgesidir. Bu kısımda ne kadar kırılıyorsa eyeliner kuyruğu da o kadar kırılacaktır demektir. Ama şu alan ne kadar açıksa kuyruk o kadar gözükecek. Eyeliner'ın olayı kuyruktur. Kişiyi karşıya doğru baktırdım. Göz açık. Cut crease kısmına bakıyorum. Alanım açık. Yani tam karşıya bakabilir miyiz? Karşıya baktığımda cut crease gözle aynı hizada bitmiş. Bu demek oluyor ki alanım açık, rahatlıkla kuyruk çekebilirim. Eğer ki şu cut crease bölgesi gözü birazcık daha geçseydi bu sefer ya kaş yayı düşük ya da göz yapısı düşük olacaktı. Şurada bir kırılma olacaktı. Bu sefer ben eyeliner'ımı çektiğimde şu kısımda ete takılacak. Bu da kuyruğu kırmış olacak. Biz ona dikkat edeceğiz. Göz kapağı, yani eyeliner'ımız ne kadar kalın olacak? O da göz kapağı ne kadar gözüküyorsa onun yarısına kadar gelmemiz gerekiyor. Bakıyorum. Cut crease bölgesi burada. Çok hafif çevirdim. Karşıya doğru baktırdım. Tam düz bir şekilde baktırdım. Cut crease hizam burada. Eğer buradan yukarı doğru çıkarsam çok vamp bir kadın yapmış olacağım. Ben birazcık daha böyle romantik bir bakışlar istiyorum. O yüzden birazcık daha yatay yapacağım. Bu yatay kısmını da şöyle hesaplayabilirsiniz. Vamp bir kadın yaratmak istediğiniz zaman kaş bitiminden yukarı şakaklara doğru hayal edebilirsiniz. Daha romantik bir bakış istiyorsanız birazcık daha kulak üstüne doğru, biraz daha yana doğru çekildiğini hayal edebilirsiniz. İlk çizgim her zaman göz bitiminden olması gerekiyor. Direkt karşıdan kendinize düz bakarsanız daha iyi olur ya da bir modele yapıyorsanız o kişiyi de tam düz baktırmanız çok daha iyi olacaktır sizin için. Tam alanımı aldım. Gözün bittiği yerden ilk çizgimi çekiyorum. Birazcık daha yatay yaptım. İlk çizdiğim çizgi illa jilet gibi olması gerekmiyor. Zaten en son bunları biz toparlayacağız. O jilet kısmı en son gelecek. İlk çizgimi çizdim. Daha sonrasında direkt ucundan değil bir tık altından yatay bir şekilde kirpikten geçiyorum.
Kirpiğe yakın, yani direkt kirpiğin üstünden gidiyorum. Bir anda kalın çekmiyorum. Ne kadar ince yaparsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. Kapatalım. Direkt tuttum. Ortaya doğru yavaş yavaş çekiyorum. İç kısma geldiğim zaman kişiden diğer tarafa bakmasını isteyeceğim ki şuradaki alanım açılsın. Kafanız bana doğru baksın, gözler bu tarafa. Baktırdım, alan açıldı. Gözü birazcık kapatabiliriz. Hafiften alanımı açtım. Elim yatay. Eliniz hep bir yerden destek alsın. Çok havada kalmasın. Yüzde makyaj yoksa serçe parmağınızla yüzden destek de alabilirsiniz. Eğer ki yüzde makyaj varsa kolunuzu bir yere yaslayabilirsiniz. Fırçam çok hafif dik. Nereyi ince çekmek istiyorsanız fırçayı dik tutun. Nereyi böyle birazcık daha kalınlaştırmak istiyorsanız fırçanız birazcık daha yatay olsun. Şu an çektiğim eyeliner pin-up dediğimiz bir eyeliner. Biraz daha böyle romantik bakışlar ortaya çıkarıyor. Şimdi eyelinerımın temel hattını çektim. Ürünümü birazcık daha fazla alacağım şimdi. Çok az fırçamı tekrardan ıslattım. Aqua ürünü tercih etmemin nedeni de su bazlı olduğundan dolayı daha rahat, daha yumuşak ve daha rahat kullanımı oluyor. Diyelim ki bir hata yaptım. Orayı direkt sildiğimde ürün hiç kullanılmamış gibi oradan çıkıyor. Ya da ben bunu kullandım, baktım, dedim ki ya size buğulu makyaj daha güzel olur. O zaman geldim çok hafif bir fırçayla dağıttığımda direkt buğulu bir göz makyajı yapabiliyorum. Tekrardan kendime doğru çevirdim. Artık tek seferde geçmem gerekiyor. O jilet dediğimiz kısım olacak. Çok hafiften çekiyorum. En başta gözü direkt karşıya baktırdık ama hiçbir zaman gözünüzü hani özellikle eyeliner çekerken kapatmak yok, her zaman açık olacak. İkincisi hiçbir şekilde hattı değiştirmeyeceğiz. Hani şöyle sağa sola çekmeler, komple çekme gibi öyle bir hareket olmaması lazım. Tam karşıya baktırdım, tuttum, tek seferde dışarı attım. Şimdi kapatabilir miyiz? Kapattırdım. Direkt ucundan değil, bir tık altından tutup ortaya doğru tek seferde çekiyorum. Sonra içeriden tekrardan açabilir miyiz? Kontrol ettim. İç kısma geldim. Yukarı baktırıp dışarı doğru baktırdım. İç alanımı açtım. İçeriye de girdim. Kontrol ettiğimde gayet hoş bir görüntü. Evet, burayı bitirdim. Şimdi diğer göze geçebiliriz. <laughs> Şimdi bizim için en önemli kısımlardan biri de aslında eşleşme. En çok mesela yani duyduğum bu, işte bu tarafı daha düzgün yapıyorum, buraya gelince farklı oluyor. Onun için kesinlikle hep ya yüz yüze olmanız gerekiyor ya da direkt aynaya doğru bakmanız lazım. Ben genelde parmak hesabı yapıyorum. Şuraya mesela bir parmağımı koyuyorum. Aynısını burada hesaplayıp yerimi göz kararı ayarlıyorum. Cut crease kısmına dikkat ediyorum. Kuyruğumu tuttum.
Kenara doğru çektim. Yine direkt ucundan değil, birazcık daha altından kirpik diplerine doğru çektim. Bizim için en önemli kısım bu kuyruk. Yani şu dış kısmın net gözükmesi gerekiyor. Diyelim ki içeride kırılma oldu. Şurada kuyruk birazcık kırık gözüktü. O kısımda da baktınız orayı nasıl kamufle ederiz? Hemen iç kısımdan ya hafif farla gölge yapabilirsiniz ya da eyelinerınızı çok hafif sadece şu kısmını ama birazcık dağıtıp gölgeyle geri plana almış olursunuz. Şimdi kapattırıyorum gözü. Kirpik dibinden gidiyorum. Şimdi kontrol ediyorum. Şu an çok ince bir şekilde geçtim. Bir yerlerini kontrol edeceğim. Bana doğru bakabilir misiniz? Tamam, çok güzel. Şimdi birazcık daha kalınlaştıracağım. Tekrardan karşıya baktım. Başlıyorum kalınlaşmaya. Ortaya doğru direkt çekiyorum. Kapatabilir miyiz? İç kısım her zaman daha ince olması gerekiyor. Dış kısım birazcık daha kalın. Tabii burada göz kapağının mesafesi bizim için çok önemli. Yani bazı kişilerde çok çekik ve çok düşük göz kapağı olabilir. O kişilerde daha deep liner ya da baby liner tercih ederseniz çok daha iyi olur. Burada söyleyeceğim en önemli şey, her göze her eyeliner olacak diye bir şey yok. Her göze eyeliner çekilecek diye de bir şey yok. Çünkü bazı mesela düşük gözlerde kesinlikle buğulu göz makyajı tavsiye ediyorum. İç kısma geldim. Yine yukarı baktırdım. Gözler buraya doğru. İç alanı açmış oldum. Tekrardan kontrol ettim. İşlem tamam.